Topunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmanı askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.
Başıboş sokak köpekleri Türkiye'nin kronik sorunlarından biri haline geldi. Şimdiye kadar birçok vatandaşı yaralayan ve ölümlerine yol açan başıboş sokak köpekleriyle ilgili düzenleme içinse AK Parti kolları sıvadı. Başıboş sokak köpekleriyle ilgili hazırlanan kanun teklifinde sona gelindi. Teklifin Temmuz ayında meclise sunulması bekleniyor. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler bir televizyon programında konuya ilişkin konuştu. Tartışmalara yol açan uyutma seçeneğinin düzenlemede yer alacağını söyledi. Toplumsal risk taşıyan, kuduz riski taşıyan, hastalıklı ve sahiplendirilme imkanı olmayan, beslenme zorluğu çeken hayvanlarımız var. Dolayısıyla barınaktaki diğer hayvanların da sağlığını korumak zorundasınız, dedi.
Sende var, bizde yok.
Abdullah Güler, hastalıklı ve sahiplendirilme imkanı olmayan hayvanlara yönelik uygulamanın öldürülme ya da uyutulma değil, ötanazi tanımıyla yasada yer alacağını belirtti. Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurban Bayramı sonrasında önemli kanun tekliflerini gündemine alacak. O tekliflerin başında kripto piyasasına düzenleme getiren yasa teklifi geliyor. Düzenleme ile hizmet sağlayıcılar için sermaye şartı getirilecek. Hem yatırımcı korunacak hem de hizmet veren firmalara bir dizi yaptırım getirilecek. Kripto para kullanıcılarıyla ilişkilerin nasıl kurulacağı ve kimlik tespitinin nasıl yapılacağı da yasayla düzenlenecek. Düzenlemeye göre hizmet sağlayıcı kuruluş ve faaliyetler için Sermaye Piyasası Kurulu'ndan izin alınacak. Kripto varlıkların ihracı, satışı ve dağıtımı için de Sermaye Piyasası Kurulu'na yetki verilecek. Tüm transfer işlemleri kayıt altına alınacak. Sermaye piyasalarında 12 milyon kişinin bakiyeli hesabı bulunuyor. Teklif yasalaştığında belirlenen koşulları taşıyan platformlar yetkilendirilecek. Bankaların da saklama lisansı alması gerekecek. Düzenleme ile piyasa dolandırıcılığı ve piyasa bozucu eylemlerle bilgi suistimalinin cezaları da belirlenecek. Piyasa bozucu eylemler kapsamında 246 bin lirayla 6 milyon lira arasında idari para cezası uygulanacak.
Emekli olma hayali.
Temmuz ayı memur ve emekli enflasyon farkı için milyonlarca kişi Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıklayacağı 6 aylık enflasyon farkını bekliyor. Haziran ayı enflasyonunun açıklanmasıyla birlikte memur ve emekli maaşlarına yapılacak düzeltme oranı da netleşecek. Mayıs ayında açıklanan enflasyon aylık bazda %3,37 olarak gerçekleşti. Bu, SGK ve Bağkur emeklileri için 5 aylık enflasyon rakamının %22,27 olmasını sağladı. Memurlar ve memur emeklileri için toplu sözleşme gereği %10 zam ve %6,72 enflasyon farkıyla toplamda %17,4 oranında zam kesinleşmiş durumda. Emekliler her yıl Ocak ve Temmuz dönemlerinde maaşlarına zam alıyor. 2024 yılının ilk 6 aylık dönemi için emekliler %49,25 oranında zam almıştı. Ocak, Şubat, Mart, Nisan ve Mayıs ayları için açıklanan enflasyon verileriyle birlikte 5 aylık enflasyon farkı %22,72 olarak hesaplandı. Bu durumda emekliler Mayıs ayı itibariyle %22,72 enflasyon farkını şimdiden hak etmiş oldular. Merkez Bankası'nın piyasa katılımcıları anketine göre 6 aylık enflasyonun %25,46 olarak hesaplandığı belirtiliyor. Eğer Temmuz ayında açıklanacak Haziran ayı enflasyonu bu doğrultuda gelirse emeklilerin alacağı zam oranı %25,46 olacak. Emekli maaş zammının nasıl uygulanacağı konusunda kafalar karışık durumda. Zam oranının kök maaşa mı yoksa en düşük emekli maaşına mı uygulanacağı konusunda belirsizlik devam ediyor. Normalde 6 aylık enflasyondan kaynaklanan zam oranı kök maaşa uygulanıyor. Kök maaş, emeklilerin kazançlarına göre hesaplanan ve net tutarı gösteren maaşın ham hali anlamına geliyor. En düşük emekli maaşı ise devlet tarafından belirlenen ve hiçbir emeklinin alacağı maaşın bu miktarın altına düşmemesini sağlayan taban maaş. Ocak ayında kök maaşı 10.000 liranın altında olan tüm emeklilerin maaşı 10.000 lirada denkleştirilmişti. Bu uygulamanın devam etmesi ve en düşük maaşın 6 aylık enflasyon oranında artırılması halinde emekliler 12.500 lira alacak. Bu durumda en düşük memur emekli maaşı 14.740 liradan 17.739 liraya yükselebilir. Bağkur esnaf emeklisinin 10.178 lira olan emekli maaşı 12.804 liraya çıkabilir. En düşük emekli maaşı için Temmuz ayında bir düzenleme yapılması öngörülüyor. Meclisin bu konuda yasayı onaylaması halinde ek iyileştirmelerle maaşlarda artış sağlanabilecek.
Tamam abi.
Kurban Bayramı tatili sonrası Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yoğun bir gündem bekliyor. Meclisin önüne gelecek düzenlemelerin içinde sosyal hayatı yakından ilgilendiren konular yer alacak. Bayramdan sonra mecliste görüşülecek konuların başında ev kadınlarının emekliliği geliyor. Bunun yanı sıra erken emeklilik yolunu açan çocuk sayısına göre kadının emekliliğinin erkene çekilmesi ve Bağkurlu esnafın SSK'lılarla aynı emeklilik şartlarına sahip olması da gündeme getirilecek diğer konular arasında yer alacak. Ev kadınlarının sosyal güvenceye sahip olmaları için emeklilik talebi uzun zamandır tartışılıyordu.
Sayın milletvekilleri, Türkiye
Ön taslağa göre ev kadınları emeklilik için başvurduğunda sigorta primlerinin 1/3'ünü devlet ödeyecek. Böylece ev kadınlarına emeklilik yolunda sigorta primlerine devlet desteği gelecek. Düzenleme kapsamında isteğe bağlı sigorta primlerinin 1/3'ü devlet tarafından karşılanacak. Mevcut asgari ücret üzerinden hesaplandığında en düşük isteğe bağlı sigorta primi 6.400 lira 80 kuruşken bu düzenlemeyle devlet 2.133 lira 60 kuruş destek verecek. Böylece ev kadınları ayda 4.267 lira 20 kuruş ödeyerek emekli olabilecek.
Var mı?
Tasarı kapsamında ev kadınlarının emekli olması desteklenirken aynı zamanda kadınların çocuk sayısına göre emeklilik yaşının esnetilmesi konusu da gündemde olacak. Bazı mesleklerde uygulanan yıpranma payı modelinin bir benzerinin çalışan kadınlar için de çocuk sayısına göre uygulanması söz konusu olacak. Tasarının içinde Bağkurlu esnafın uzun süredir beklediği prim günlerinin eşitlenmesi konusu da önemli bir gündem maddesi. Bu düzenleme, küçük esnafın prim günlerini SSK'lı çalışanların prim günleriyle eşitlemeyi amaçlıyor. Bu düzenlemeyle yaklaşık 2 milyon esnafın emeklilik için gereken 9.000 prim günü SSK'lı çalışanlarla aynı olacak şekilde 7.200 güne indirilecek. Böylece Bağkurlu esnaf 5 yıl erken emekli olabilecek. Bu düzenlemenin 10 ve daha az çalışanı olan esnafı kapsaması bekleniyor. Eğer düzenleme tüm süreleri kapsarsa, 8 Eylül 1999'dan önce sigortalı olan EYT'li erkek esnafla bu tarihten sonra sigortalı olan erkek ve kadın esnafın prim gün şartı 9000'den 7200'e inecek. Türkiye, terörle mücadelede kararlılıkla ilerliyor. Güvenlik güçleri sınır içi ve sınır ötesindeki operasyonlarına kesintisiz olarak devam ediyor. İçişleri Bakanlığı son operasyonlar hakkında bilgi verdi. Terörle mücadeledeki kararlılık ve azmin devam ettiğini vurguladı.
Bu kapsamda son operasyon Ağrı Doğu Bayezid ilçesi kırsalıyla Batman Hasankeyf ilçesi Palamutköy'ü kırsalında yapıldı. Hava Kuvvetleri Komutanlığı uçakları, Atak taarruz helikopterleri ile jandarma silahlı insansız hava aracı desteğinde jandarma özel harekat, jandarma komando timleri ve güvenlik korucularıyla teröristler arasında sıcak temas sağlandı. Bölücü terör örgütü mensubu teröristler çatışmada silahlarıyla birlikte etkisiz hale getirildi. Bozdoğan 43 operasyonlarında biri kırmızı, üçü turuncu kategoride olan bölücü terör örgütü mensubu toplam 5 terörist etkisiz hale getirildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya operasyona ilişkin mesajında kahramanlarımızın dağ başlarında, dar geçitlerde, uçsuz bucaksız ovalarda nefesleri, ayak izleri var. Hainlerin enselerinde olmaya devam edeceğiz ifadelerine yer verdi.
Mrs. Emine Erdogan.
NATO, müttefik ülkelerin savunma harcamaları ile ilgili 2024 öngörülerini içeren bir rapor yayınladı. Buna göre müttefik ülkelerin savunma harcamaları toplam 1,47 trilyon dolara çıktı. En fazla savunma harcamasını ise sırasıyla Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Almanya, Fransa, İtalya, Türkiye, Hollanda ve İspanya yaptı. Bütçesinden savunmaya en çok pay ayıran ülke %4,12 ile Rusya-Ukrayna savaşından en fazla etkilenen ülkelerden biri olan Polonya oldu. Rusya'nın nükleer silah konuşlandırdığı Belarus'a komşu Polonya'yı %3,43 ile Rusya'nın sınır komşusu Estonya takip etti. Amerika Birleşik Devletleri ise %3,38 ile Estonya'nın ardından geldi. NATO'nun gayri safi yurt içi hasılalarının en az %2'sini savunmaya ayırma hedefini yalnızca Belçika, Kanada, Hırvatistan, Lüksemburg, İtalya, Portekiz, Slovenya ve İspanya tutturamadı.
That, of course, when we see.
Türkiye'nin bu hedefi tutturan ülkelerden Fransa'yı da geride bırakması dikkati çekti. Bu hedef NATO tarafından Rusya'nın 2014'te Kırım'ı ilhak etmesinin ardından Galler zirvesinde belirlenmişti. 2022'de başlayan Rusya-Ukrayna savaşının ardından NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg bu konudaki çağrılarına ağırlık vermişti.
15 Temmuz darbe girişiminin 8. yıl dönümüne günler kala Fethullahçı terör örgütünün yeni bir planı ortaya çıktı. FETÖ, içindeki çatlağı gidermek için Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a Türkiye'yi şikayet eden ve Biden'dan medet umduğunu gösteren bir mektup yazdı.
Kendi dışarıda bir delinin talimatıyla nasıl bir ihanetin içine girildiğini gör.
FETÖ'nün içinden gelen itiraflar, terörist başı Fethullah Gülen'in sağlık durumu ve başka bir eve kaçırılması, örgüt içinde çatlağın daha da derinleşmesine neden oldu. Örgüt mensupları kendi gündemini değiştirmek için şimdi de 15 Temmuz başarısız darbe girişiminin 8. yıl dönümüne günler kala Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a bir mektup sunmaya hazırlanıyor. Üstelik hazırlanan mektupta ABD'li bazı kongre üyelerinin de katkısı var. Son dönemlerde FETÖ içinde artan iç hesaplaşmalar, yapılan itiraflar ve örgüt elebaşı Fethullah Gülen'in hastalığı sonrası kaçırılma iddiaları örgüt içinde parçalanmalara neden oldu. Örgüt mensuplarındaki bağlılık ve inanış giderek azalmaya, kopuşlar yaşanmaya başladı. İnandırıcılığını kaybeden FETÖ şimdi de yeni bir yol arayışına girdi ve Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a Türkiye aleyhine mektup yazdı.
Devletimize zeval gelmesin diye can veren yiğitlerini, kardeşlerini an.
FETÖ'cüler hazırladıkları mektupta Türk hükümetine karşı yapmaya çalıştıkları darbe girişimine hiç değinmeden örgüt mensuplarına yönelik haksız politikalar izlendiğine yer veriyor. FETÖ'cüler Türkiye'nin iç işlerini ilgilendiren konulara da mektupta değiniyor. Örgüt mensupları Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi tarafından alınan Selahattin Demirtaş, Osman Kavala ve Yüksel Yalçınkaya kararları konusunda Türk hükümetini ABD Başkanı Biden'a şikayet ediyor. Mektupta yazılan talepler dikkate alındığında örgüt mensuplarının Türkiye'ye dönme çabaları da göze çarpıyor. Mektuptaki taleplerden biri Fethullahçı terör örgütüne mensup tutukluların şartsız serbest bırakılarak işlerine geri dönmelerinin sağlanması. Örgüt mensupları ABD Başkanı'na yazdığı mektupla 15 Temmuz'da yaptıkları kanlı darbe girişiminde hayatlarını kaybeden yüzlerce şehit ve gazi olan binlerce insanı akıllarına bile getirmeden aklanmanın yollarını arıyor. FETÖ'cüler Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'a yazdıkları mektubu henüz paylaşmadı. Örgüt mektubu paylaşmadan önce bir imza kampanyası düzenlemeye başladı. FETÖ, mektuba atılacak imzaların sayısının artmasıyla Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Biden üzerinde örgütün etkisini artırmayı hedefliyor. Fethullahçı terör örgütü, Temmuz 2024'te Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılacak ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da katılacağı NATO Liderler Zirvesi öncesinde adeta son kozunu oynuyor. ABD Başkanı Biden'a verecekleri mektubun NATO Liderler Zirvesi'nde de gündeme gelmesi için çalışmalar yapıyorlar. Türkiye'ye karşı kara propaganda yaparak gündemi kendi istedikleri yöne çevirmeye çalışıyorlar.
Unutma, o gece hainlerin neler yaptığını sakın ama sakın unutma.
Erzurum'da bugüne kadar 55 ürün coğrafi işaret aldı. 15 ürünse tescil için Türk Patent ve Marka Kurumu'ndan onay bekliyor. Erzurum'da coğrafi işaretli ürün sayısı 55 ve bunlardan 43'ünün başvurusu Erzurum Ticaret Borsası tarafından gerçekleştirildi. Erzurum adına hala Türk Patent ve Marka Kurumu'nda 15 ürün coğrafi işaret almak için sıra bekliyor. Bu başvurulardan 9'u yine Erzurum Ticaret Borsası tarafından yapıldı. Erzurum'un ilk coğrafi işaretli ürünü Karnavas Dut Pekmezi için 2005 yılında başvuru yapıldı, 2009 yılında onay alındı. Erzurum'da hala 15 ürün coğrafi işaret için sıra bekliyor. Bu 15 ürün arasında Erzurum kelecoş, Erzurum kaşar peyniri, Narman yeşil mercimeği, Erzurum kahvaltısı, Erzurum un helvası, Karayazı balı, Bardız kilimi, Erzurum ispir gobdini yer alıyor. Öte yandan Narman yeşil mercimeği için iki müracaat bulunuyor. Hem gastronomi hem de kültürel miraslar açısından zengin olan Erzurum'da ilk coğrafi işaret Ormanağzı Köyü Muhtarlığı tarafından Karnavas Dut Pekmezi için alındı. Son olarak Tortum Ekşi Pestili için onay alan Erzurum'a ait 55 ürün Türk Patent ve Marka Kurumu tarafından coğrafi işaretle tescillendi. Erzurum'da bir kadın Kırım-Kongo kanamalı ateşi hastalığı teşhisiyle hastanede tedavi altına alındı. Yaz geldi, hava sıcaklıkları arttı. Keneler tehlike saçmaya devam ediyor. Önce Sivas'ta görülen Kırım-Kongo kanamalı ateşi vakası son olarak Erzurum'da görüldü. Olur ilçesine bağlı Çataksu mahallesinde yaşayan 51 yaşındaki evli ve 5 çocuk annesi Bilgenur Yıldırım ve eşi hayvancılıkla uğraşıyor. Vücudunda kene gören kadın bunun sonucunda ateşlendi. Yüksek ateş şikayetiyle Olur Devlet Hastanesi'ne başvurdu. Hasta buradaki müdahalenin ardından önce Artvin Yusufeli Devlet Hastanesi'ne, ardından Erzurum Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Hastanenin enfeksiyon hastalıkları bölümünde tedavisi devam eden Yıldırım'ın ARH negatif trombosit kana ihtiyacı olduğu belirtildi.
Oy!
Erzurum-Artvin Karayolu üzerinde yol güzergahında yapılan kanal çalışmasıyla her yıl yaşanan sel felaketlerinin önüne geçildi.
Burayı komple katacak önüne.
Erzurum'un Tortum ilçesine bağlı Derekapı Pehlivanlı Mahallesi bölgesinde ulaşım güzergahı yıllardır sel felaketiyle mücadele ediyordu. Derekapı Pehlivanlı Mahallesi'nde bulunan yol her yağmur sonrasında dere taşması nedeniyle tehlikeli hale geliyordu.
Araba gitti, araba dereye gitti.
Devlet Su İşleri Erzurum Bölge Müdürlüğü bu soruna çözüm buldu. Devlet Su İşleri'nin öncülüğünde başlatılan altyapı çalışmaları sonucunda inşa edilen kanal ve su bendi bölgeyi sel felaketinden koruyacak güçlü bir kalkan oluşturdu. Proje sadece yolun güvenliğini sağlamakla kalmadı, aynı zamanda vatandaşların tedirgin yaşamalarının ve korkuyla yolculuk yapmalarının da önüne geçmiş oldu. Artık bölge sakinleri içlerini rahatlatarak seyahat edebilecek ve evlerinde, iş yerlerinde huzurlu bir şekilde yaşayabilecek. Bayram tatili için memleketlerine ve tatil beldelerine giden vatandaşlar çoğunlukla karayolunu kullanıyor. Yaşanan yoğunluklar kazalara da sebep oluyor. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, bayram tatilinin 5. gününde meydana gelen kazaları açıkladı. Tatilin 5. gününde 696 kaza meydana geldi. Bu kazalarda 10 kişi hayatını kaybederken 1205 kişi de yaralandı. Bayram tatilinin acı bilançosu da belli oldu. İlk 5 günde meydana gelen kazalarda 36 kişi hayatını kaybederken 6550 kişi de yaralandı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da sürücüleri uyardı. Bakan Yerlikaya, bayram tatilinin ilk 5 gününde maalesef 36 kişi hayatını kaybetti, 6550 kişi ise yaralandı. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Lütfen aşırı hız yapmayalım. Araçlarımızda da otobüslerde de emniyet kemeri takmayı ihmal etmeyelim. Trafik kurallarına uyalım, yolun sonu bayram olsun, dedi.
Avrasya Tüneli'ni kullanan araç sayısı günden güne artıyor. 13 Haziran'da 94.454 araç tünelden geçti. Bu sayıyla günlük araç geçiş rekoru yenilenmiş oldu. Rekoru Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu sosyal medya hesabından duyurdu. Bakan Uraloğlu, iki kıtayı birleştiren en kısa yol Avrasya Tüneli'nden yeni rekor, dedi. 2016 Aralık ayında açılan tünelin sağladığı yakıt ve zaman tasarrufu, ülke ekonomisine yıllık ortalama 200 milyon dolarlık katkı sağlıyor. Avrasya Tüneli projesi, Asya ve Avrupa yakalarını deniz tabanının altından geçen bir karayolu tüneliyle birbirine bağlıyor. İstanbul'da araç trafiğinin yoğun olduğu Kazlıçeşme-Göztepe hattında hizmet veren Avrasya Tüneli, toplam 14,6 kilometrelik bir güzergahı kapsıyor. Tünel geçişi ve yol iyileştirme genişletme çalışmaları bütüncül bir yapıda araç trafiğini rahatlatıyor. İstanbul'da trafiğin çok yoğun olduğu güzergahta yolculuk süresi kayda değer miktarda azalırken güvenli ve konforlu yolculuğun ayrıcalığını yaşamak mümkün hale geliyor. Ayrıca çevre ve gürültü kirliliğinin azalmasına da katkı sağlanmış oluyor.
İlacıma ulaşabilmem için 81 il valiliğinde geçerli kampanya.
İşgalci İsrail ordusuna ait savaş uçakları Refah'ta sivillerin bulunduğu bir noktayı hedef aldı. Düzenlenen saldırı sonucu 11 kişi şehit oldu, 25 kişi de yaralandı. İşgalci İsrail ordusuna ait savaş uçakları Refah kentinin doğusunda Selahaddin Caddesi'nde sivillerin olduğu bir noktayı bombaladı. Sağlık kaynaklarından alınan bilgiye göre saldırıda 11 kişi şehit oldu, 25 kişi yaralandı. Yaralıların Gazze'nin Han Yunus kentindeki Avrupa Hastanesi'ne kaldırıldığı belirtildi. İşgalci İsrail ordusu 6 Mayıs'ta yaptığı açıklamada zorla yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı Refah'ın doğusundaki bazı mahallelerin boşaltılmasını istemiş, 7 Mayıs sabahı da Gazze'nin Refah bölgesine kara saldırısı başlatarak Mısır'la olan sınır kapısının Gazze tarafını ele geçirdiğini duyurmuştu.
Olmasını istemez zaten. Kim ister ya?
Silahlar patladı, düğün evi cenaze evine döndü. Burası Ankara'nın Sincan ilçesi. Beyobası mahallesinde düğün öncesinde damat evinde toplanan davetlilerden bazıları havaya ateş açmaya başladı. Magandalardan ÖA'nın silahı tutukluk yaptı. Bu sırada tutukluk yapan tabancasını düzeltmeye çalışan ÖA'nın silahı ateş aldı. Ateşlendiği anda yakında bulunan ÖA'nın 13 yaşındaki akrabası Seyfi Efe Sarıoğlu başından vurularak yere yığıldı. 15 gün boyunca yaşam mücadelesi veren ve 5 kez kalbi duran 7. sınıf öğrencisi Sarıoğlu, yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Küçük çocuk defnedilirken Maganda ise tutuklandı.
Bu köylerde olsun, şehirlerde olsun. Ya böyle canlar yanmasın. Bu aile yandı. Perişan oldu. Çocuğumuz 13 yaşında. Çok da gülenç yüzlü, çok tatlı dilli bir çocuktu yani. Böyle sevecen bir çocuktu. Heyecanlı bir çocuktu. Bak burada kardeşleri var. Hepsi perişan halinde. Burada şehirlerde de olsun, şurada da olsun. Hiç kimse silah atmasın.
He? Seyfi duydun değil mi?
Sevil bak lan kameraya. Bak şöyle.
He?
Yaz geldi, hava sıcaklıkları arttı. Bu durum boğulma olaylarını da beraberinde getirdi. Yurdun çeşitli illerinden boğulma haberleri gelmeye devam ediyor. Burası Ankara. Kurtboğazı Barajı'na giden 3 kişi serinlemek amacıyla öğle saatlerinde Kurtboğazı Barajı'na girdi. Baraj kenarında bulunan vatandaşlar çocukların boğulduğunu görünce yardıma koştu. İhbar üzerine olay yerine dalgıç polisler ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kurtarma botuyla arama yapan ekipler 3 kişinin cansız bedenine ulaştı. Burası da Gaziantep'in Islahiye ilçesinde bulunan Yesemek Mahallesi. İddiaya göre ailesiyle birlikte biber tarlasında çalışan 14 yaşındaki yabancı uyruklu Muhammed Hinki sıcak hava nedeniyle serinlemek için yakınlardaki gölete girdi. Muhammed Hinki suya girdikten kısa bir süre sonra çırpınmaya başladı. Yakınları durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda jandarma, sağlık, UMKE ve AFAD ekibi sevk edildi. Uzun süre suda çırpınan 14 yaşındaki çocuk ekiplerin çalışmaları sonucu bilinci kapalı bir şekilde sudan çıkarıldı. İslahiye Devlet Hastanesi'ne kaldırılan çocuk yapılan müdahaleye rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Olayla ilgili soruşturma başlatıldığı öğrenildi.
Kopunuz gelin.
Askere düşmanlık, düşmana askerliktir.
Onurlu bir direniş olarak görüyoruz.
Allah'ın izniyle bu milleti aşamayacaksınız.